Şimdi icra dairesinden gelen bir zarf ne kadar tehlikeli olabilir ki, değil mi? Ama işte bu anlatımda o kadar da masum olmayan bir zarfın, küçücük bir ihmalin, bir esnafın hayatını nasıl tamamen alt üst ettiğini göreceğiz. Bu, meşguliyetin bedelini çok ama çok ağır ödeyen birinin, yani Temel'in ibretlik hikayesi. Hadi gelin bu hikayeye birlikte bakalım. Ve her şey işte bu kadar basit. Hatta belki sizin de aklınızdan geçebilecek bir cümleyle başlıyor. Temel'in kendi kendine mırıldandığı o tehlikeli sözler, "Yanlıştır o ya, boş ver." İşte bu iki kelime, farkında bile olmadan geri dönüşü olmayan bir yasal tuzağın kapısını sonuna kadar araladı. Gözünüzde canlandırın. Trabzon'dayız. Kemeraltı Çarşısı, cıvıl cıvıl. Orada Temel'in küçük bir hediyelik eşya dükkanı var. Tek başına koşturuyor, hani o bildiğimiz iyi niyetli ama her şeye yetişmeye çalışan biraz da dağınık esnaflardan. Günlerden cumartesi dükkan müşteriyle dolup taşıyor. Tam o hengamenin ortasında kapıdan resmi giyimli bir postacı giriyor ve Temel'in eline o meşhur zarfı tutuşturuyor. Şimdi Temel dükkanın o kalabalığında, müşterinin yanında icra lafını duyunca haliyle biraz bozuluyor. Ne yapsın? Alelacele bir imza atıyor ve o an çok daha önemli olan işine, yani müşterisine dönüyor. Zarfı alıyor, şöyle bir bakmadan kasadaki diğer faturaların arasına, kasanın altına doğru içiveriyor. Bakın, zarfın üzerinde kocaman harflerle ödeme emri yazıyor ama o bunu görmüyor bile. Çünkü o an onun için tek bir gerçek var, müşteri her şeyden önemlidir. Aradan birkaç gün geçiyor, Temel o zarfı tamamen unutmuş durumda. Aklının ucundan bile geçmiyor. Salı günü komşusu Dursun çay içmeye uğruyor. Temel de o sırada kasayı bir düzene sokmaya çalışırken Dursun'un gözü o zarfa takılıyor. Ve işte tam bu noktada hikayenin bütün gidişatını değiştirebilecek o kritik uyarı geliyor. Ve o kritik uyarı işte bu tek bir rakamda gizli. 7. Sakın ha bunu sıradan bir sayı olarak görmeyin. İcra hukukunda bu rakam sizin en sağlam kalenizde olabilir, sizi çırılçıplak bırakacak en büyük düşmanınızda. Temel'in hikayesi de zaten bu sayının ne kadar acımasız olabildiğinin canlı bir kanıtı. Peki Temel'in eline tutuşturulan bu zarf tam olarak neydi? Bir ödeme emri. Bakın, bu gecikmiş bir elektrik faturası bildirimi ya da basit bir ihtarname değil. Bu, devletin resmi kurumu aracılığıyla size diyor ki, arkadaş ya bu borcu öde ya da bu borcun olmadığına dair itirazını yap. Yani son derece ciddi bir hukuki belge. Ve en önemlisini biliyor musunuz? Geri sayımı başlatan bir saatli bomba gibi. Dursun zarfı eline aldığı an tehlikeyi anlıyor tabii. Ula Temel diyor, bu ödeme emri. Bak altında ne yazıyor? 7 gün içinde itiraz etmezsen haciz gelir diyor. Senin sadece 3 günün kalmış. İşte Dursun'un uyarısındaki kilit nokta tam da bu. Hukuk o an sizin haklı olup olmadığınıza bakmaz. Önce prosedüre, yani kurala uyup uymadığınıza bakar. Ve bu kuralda sessiz kalmak, evet bu borcu kabul ediyorum demekle aynı şey.
Peki Temel'in tepkisi ne oluyor dersiniz? Tam bir özgüven patlaması. Ya boş ver Dursun, yanlış diyorum sana. Ben o malı geri yolladım, faturası da elimde, ne yapabilirler ki bana diyor. Görüyor musunuz? Temel elindeki o faturanın onu koruyacak sihirli bir kalkan olduğuna o kadar inanmış ki asıl tehlikeyi, yani prosedürü tamamen ıskalıyor. Haklı olmanın yeterli olacağını sanıyor. Ama ne yazık ki fena halde yanılıyor. Halbuki yapması gereken şey o kadar basitti ki. Bakın, sadece 4 adım. Tebligatı alacaksın, hemen okuyacaksın, doğruca adliyeye gideceksin ve benim böyle bir borcum yoktur diye yazılı bir dilekçe vereceksin. Hepsi bu. Bu 4 basit adım onu bekleyen o korkunç kabusu başlamadan bitirebilirdi. Ama Temel bunu yapıyor mu? Hayır. Dükkan kalabalık diyor, vaktim yok diyor ve o 7 günlük o kritik süre cuma akşamı sessiz sedasız sona eriyor. Temel o sırada belki evinde çayını içiyor, hiçbir şeyden haberi yok. Ama o farkında olmasa da takvimler pazartesi sabahını gösterdiğinde hukuken artık hiçbir şey eskisi gibi değil. İşte şu zaman çizelgesi felaketin ne kadar hızlı geldiğini acı bir şekilde gösteriyor. Cumartesi tebligat alınıyor, salı Dursun uyarıyor. Cuma itiraz için son gün. Ve sonraki pazartesi bam süre geçti. Takip kesinleşti. Sadece bir hafta. Bir hafta sonu Temel'in bütün hikayesini geri dönülmez bir şekilde değiştirdi. Peki bu kesinleşme ne demek tam olarak? Hukuken şu demek, oyun bitti, tartışma kapandı, artık konu acaba borç var mı yok mu değil, konu bu borç sizden ne zaman ve nasıl alınacak sorusuna döndü. İşte o andan itibaren Temel'in o çok güvendiği iade faturasının icra dairesi için zerre kadar hukuki bir anlamı kalmıyor. Aradan yaklaşık bir ay geçiyor. Temel o sarı zarfı da, Dursun'un uyarısını da çoktan unutmuş gitmiş. Her zamanki gibi sakin bir gün dükkanında oturuyor, derken kapı açılıyor ve o acı gerçek tüm soğukluğuyla içeri giriyor. İçeri giren iki icra memuru ve karşı tarafın avukatı gayet sakin bir şekilde "Temel Bey, kesinleşmiş borcunuzdan dolayı dükkanınızda haciz işlemi yapacağız" diyorlar. Temel'in o an yaşadığı şoku hayal edebiliyor musunuz? Aklı almıyor, inanamıyor. Hemen kasaya koşup o deliler gibi güvendiği faturasını çıkarıyor. Temel, haklılığından o kadar emin ki faturayı memurun gözünün önüne doğru sallayarak "Yanlışlık var, malı iade ettim, işte bu da kanıtı" diye adeta haykırıyor. Ama karşısındaki duvar, hukukun soğuk duvarı. Memurun ağzından dökülen cümleler bir tokat gibi yüzüne çarpıyor. Temel Bey, yasal sürenizde itiraz etmediğiniz için bu borç kesinleşti. Sizin faturanızın bizim için artık bir önemi yok, biz görevimizi yapıyoruz. İşte o an, prosedürün haklı olmaktan nasıl daha güçlü olduğunun acı bir fotoğrafı.
Ve sonuç ne oluyor? O gün memurlar dükkanda satılabilecek ne varsa hepsini haciz tutanağına bir bir yazıyorlar. O güzelim hediyelik eşyalar, yazar kasa, hatta duvarda asılı duran o küçücük televizyon bile. Temel'in bir cumartesi günü yaptığı o küçücük ihmalinin bedeli, işte şimdi dükkanın raflarında kocaman bir boşluk olarak duruyor. Peki, Temel'in bu acı hikayesinden bizim çıkarmamız gereken ders ne? Daha da önemlisi, kendimizi böyle bir duruma düşmekten nasıl koruyabiliriz? İşte şimdi en önemli kısma geldik. Yani sizin ne yapmanız gerektiğini. Şimdi şunu bir netleştirelim. Temel için her şey tamamen bitti mi? Hayır, bitmedi. Hukuk ona hala bir kapı aralıyor ama bu kapı artık çok daha dar, çok daha meşakkatli bir yol. Menfi tespit davası diye bir şey açabilir. Yani ben aslında borçlu değilim demek için sıfırdan yepyeni bir dava süreci başlatabilir. Ama düşünün, bu en başta vereceği basit bir itiraz dilekçesiyle kıyaslandığında dimdik bir yokuşu tırmanmak gibi. Çok daha uzun, çok daha masraflı ve inanılmaz stresli. Kısacası Temel otobanı bırakıp kendini en zorlu dağ patikasına sokmuş oldu. O zaman gelin bu anlatımdan aklımızda kalması gereken dört altın kuralı bir özetleyelim. 1. İcra dairesinden gelen hiçbir kağıdı ama hiçbirini asla hafife almayın. 2. Unutmayın, o sihirli ve bir o kadar da tehlikeli sayı 7. Yazılı itiraz için sadece 7 gününüz var, bir saat bile fazlası yok. 3. Haklı olduğunuza %1000 emin olsanız bile gidin itirazınızı yapın. Çünkü takibi durduran tek şey budur, başka bir şey değil. Ve 4. O 7 günü kaçırdığınız an haklı olmanızın hiçbir anlamı kalmaz, oyunu kurallarına göre kaybetmiş olursunuz. Sonuçta Temel'in hikayesi bize aslında çok basit bir şey söylüyor. Birkaç dakikalık dikkat ve küçücük bir çaba sizi aylar belki de yıllar sürecek bir kabustan ve ciddi bir maddi kayıptan kurtarabilir. O yüzden son soru şu. 7 günlük ufacık bir dikkat, bir ömür boyu sürecek bir pişmanlığa değer mi? İşte bu kararı siz verin.